Şu an şöyle gördüğünüz gibi pozitif düşünceyle, güzel umutlarla yepyeni yıla geçerken akşam yemeği zamanı. Dün şimdi şöyle yerleştirdim. Evet, geldik en zor kısma. Allah'ım, dayanamıyorum, bir kalıp daha yiyeceğim. Gizem inanılmaz olmuş. Herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Yepyeni bir yıla geçiyoruz. Umarım bu yeni yılda hepinize sağlık, mutluluk, bereket sizinle olsun. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Kendim için ufak bir istek takvimi hazırlayacağım. Birlikte yapacağız bunu. Pozitif düşünceyle, güzel umutlarla yepyeni yıla geçerken böyle istediklerimi, başarmak istediğim şeyleri kendime hedefler koyuyorum. Ve bu videoda bunları da sizinle paylaşacağım. Güzel bir istek takvimi hazırlayacağız birlikte. Öncelikle güzel bir çay demleyeceğiz ve hemen ardından videoyu başlatacağım. Madem sabah kahvaltımızı da yaptık, şöyle vitaminimi içeceğim. Bundan size bahsetmiştim. Ulta Beauty'de bulabilirsiniz. Ee, böyle tekli paketler halinde oluyor ve bütün vitaminler içinde, balık yağı falan her şey içinde oluyor. İhtiyacınız olan bütün vitaminler, B on iki gibi gibi. Ve paket halinde olması çok hoşuma gidiyor. Öyle bu takviyeyi alacağım şu anda. Suyum da kaynıyor. Evet, suyumuz da kaynadığına göre şöyle bir bardak seçelim. Evet, yeni yıla geçtik biliyorum. Bu videoyu da iki üç güne anca edit yaparım ama o olsun. Şu bardakla demlemek istiyorum. Gerçekten çok hoş, çok tatlı bir bardak ve bayağı da büyük. Bununla demleyeceğiz çayımızı. Bugünlerde hastayken de bayağı tükettiğim, hazır aldığım şöyle zencefilli, portakallı, limonlu e, ve ballı tabii ki bir çay almıştım. Böyle kocaman bir kavanoz. Bardağın içine koyduğunuz zaman sıcak suyu böyle parçacıklar da oluyor içinde. Portakal ve limon parçaları. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Şöyle iki dilim limon katacağım bardağın içine. Bardak da büyük olduğu için çaydanlıkla demlemeyeceğim arkadaşlar. Şöyle bardağın içine koyacağım. Bunda kıvamını görmenizi istiyorum. Şöyle. Çok hoş bir kıvamı var ama fazla katarsanız bayağı tatlı oluyor. O yüzden bu kadar bir kaşık yeterli. Üzerine sıcak suyu ekleyeceğim.
Şu an yeni yıldayız artık. Geçen yıl benim için pek fazla verimli olmadı. Açıkçası çok dinlendiğim, tatil yaptığım ve bayağı zaman harcadığım, aslında YouTube'da çok fazla zaman harcadığım bir dönemden geçtim. Çünkü çok vaktim oldu. Aşırı derecede video paylaştım. Bunu fark etmişsinizdir. Yeni takipçilerim bilmiyordur ama haftada üç tane dört tane video paylaşıyordum. Ee, böyle yoğun ama bir o kadar da böyle boş geçen bir yıl oldu benim için. Bu sene daha dolu dolu şeyler yapmayı planlıyorum. Planlarımı sizlerle de paylaşacağım. Güzel bir harita hazırlayacağız birazdan. Önce çayımızı içelim. Bu bardağa bayılıyorum. Gerçekten çok büyük. Bir çaydanlıkta çayı demlemeye ihtiyaç duymuyorsunuz. Bal ve zencefil çok iyi geliyor bu kış aylarında. Hastalığım geçti ama halen bu çayı tüketmeye devam ediyorum. Şu bardakla. Arkamdaki manzarayı görmezden gelin. Halen buralar dağınık. Biliyorsunuz burayı depo olarak kullanıyorum. Önceleri daha da düzenliydi ama o kadar çok eşyam var ki şu an resmen bir depo haline geldi. Ama en azından buradaki mutfağı kullanabiliyorum. Benim için önemli olan bu. Hemen gidip kendime şöyle bir kağıt getirdim. Bugün bunu tamamlamayacağız. iki üç gün içinde yapmak istediğim şeyleri ve kendime koyduğum hedeflerin ufak ufak fotoğraflarını kesip güzel bir e, böyle harita hazırlamak istiyorum kendime. Başarı haritası, başarı planı gibi düşünün. E, bütün enerjimi onlara yoğunlaştıracağım ve bu sene sadece bunlar için çabalamak istiyorum. Ve senenin sonunda tekrar bir video çekeceğiz. Bakalım hangilerini e, yapabildik, neleri başarabildik birlikte göreceğiz. Neleri başarabildim birlikte göreceğiz. Bakalım gerçekten insan isteyince yapabiliyor mu? Şöyle kalemlerim var, rengarenk. Onları kullanacağım. Öncelikle bir başlık atalım. iki bin yirmi beş başarı haritası diyelim. Evet. Tamam. Sonra yapmak istediklerimizin ufak ufak fotoğraflarını yerleştireceğiz. Yapmak istediğim çok şey var aslında. Ama YouTube'la çok uğraştığım için YouTube'da ufak bir başarı elde etmek istiyorum arkadaşlar. Şu an biliyorsunuz çok takipçim yok. Umarım bu sene çok takipçim olur. YouTube diyelim mi o zaman? Sadece YouTube değil, e, tabii ki para hedefi de var. Bu nedenle önce bir dolar simgesi koyalım.
Dolar simgesini de yeşil yapıyorum. <laughs> Başlığa attım ve şöyle bir dolar simgesi yaptım. Buraya ufak ufak fotoğraflar çıkartacağım. Buralara ekleyeceğim. Sağlık diyelim. Şu an böyle olsun. Şu an şöyle gördüğünüz gibi bir başlangıç attık sizlerle birlikte. Bunun tamamını arkadaşlar, tırnağım dün kırıldı şöyle. Altta orijinal tırnağım var. Üstü çıktı. Neyse, bunu yarın yaptıracağım. Şöyle siz şu an başlangıcını görüyorsunuz. Bir sonraki videoda bunun tamamını sizlere göstereceğim. Sizinle sadece bir başlangıç atmak istedim. Herkesin bir hedefi olması gerekiyor bence. Bu sene böyle benim için yapmak istediklerime odaklanacağım ve e, sadece onlar için çabalayacağım bir sene olmasını istiyorum. Şimdi şöyle markete uğradım arkadaşlar. Şu çikolataya bayılıyorum. Ee, gerçi kokonatlı her şeyi çok seviyorum. Ama bu bana çok hafif geliyor, ağır gelmiyor. Bu nedenle şöyle indirimden bir paket aldım. Şu an böyle çayla birlikte tüketelim bunu. E, almışken bir de şöyle yeşil elma aldım arkadaşlar. Yeşil elmanın bende böyle çok farklı bir yeri var arkadaşlar. Ee, günde bir tane yeşil elma yemek bence çok çok sağlıklı, cilt için çok yararlı bir şey. Bu nedenle bu sene çok fazla yeşil elma e, göreceksiniz. Bütün videolarımda kilo kilo yeşil elma satın alacağım. Arkadaşlar dün şöyle tatlı mı tatlı bir çiçek hediye geldi bana. E, şu an yeni yıl yeni yıla girişte bu çiçeklerden aşırı derecede bütün marketlerde çok fazla üretim oluyor ve dağıtılıyor her markette. Fiyatı da çok pahalı değil ama görüntüsü o kadar güzel ki ben de çok beğeniyorum bunun böyle kırmızı kırmızı olmasını. Ve özellikle bu yeni yıla geçişte çok fazla üretiliyor bu çiçekten. Dün bana böyle bir hediye geldi. Çok çok beğendim bunu. Bir de az önce şöyle tatlış yine bir ufak hediye daha geldi. Şunun tatlılığına bakar mısınız ya? Bu nedir? Kasımpatı'ya ben bayılıyorum. Galiba benim aşık olduğum bütün çiçekler benim için çok değerli, çok güzeller. Ama kasımpatının bende ayrı bir yeri var. Kokusunu çok seviyorum. Ee, bu biraz farklı bir türü ama kokusu aynı. Böyle daha geniş açıyor, daha büyük açıyor. Şöyle çok tatlı bir hediye geldi az önce. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Ay şu nedir ya? Bunu niye koymuşlar <laughs> bilmiyorum ama çok tatlıymış. Çok beğendim. Akşam yemeği zamanı. Dün yaptığımız ıslak hamburgerlerden şöyle birkaç tane kalmıştı. Onlardan birkaç tane ısıtıp bu akşam yiyeceğiz. Çok güzel olmuştu. Şu an çok açım gerçekten. Gizem ayranı yaparken şöyle domates kestim. Marul ekledim benimkilere. Zaten peynir ve et vardı içinde. Biraz domates ekleyeceğim.
Bu sosa da bayılıyoruz. Denemenizi tavsiye ederim. Şöyle tutayım. Bundan da biraz ekleyeceğim. Evet. Şöyle hazır oldu. Peteğin açmış olduğu Kore dizisiyle. Evet, güne güzel başladık. Güzel bir kahvaltı yaptık. Hemen ardından sevgili erkek kardeşimin canı çekmiş. Tiramisu çekmiş. Böyle kedi dili pastayla Gizem hemen yaptı. İyice e, soğuduktan sonra dolabın içinde bir saat, bir buçuk saat sonra üstüne de ne koyacaksın? Tarçın mıydı? Neydi o? Kakao. Kakao serpiştirecek. Muhteşem görünüyor bence. Ay, çok güzel oldu. Evet, güzel bir kahvaltıdan sonra arkadaşlar mutfağımın böyle bir köşesi var. Biliyorsunuz yeni boyadım mutfağımı. Oraya böyle tatlı tatlı bardaklarım var. Onları dizmek istiyorum. Aklıma bir fikir geldi. Aslında internetten bunları şöyle e, oturtmak için birkaç bir şey baktım ama hiçbirinin böyle e, nasıl diyeyim size, ayarlayabileceğim şekilde duracakları tarzda bir şey bulamadım, böyle beğenmedim. Benim de aklıma bir fikir geldi. Daha önceden böyle yapboz şeklinde koyulabilecek bir dolap satın almıştım. Şu an arkam darma duman, koliler çıkardım bayağı arkamdaki dolaptan. İçlerinde böyle küçük aldığım süslü püslü çaydanlık koleksiyonlarım var. Onları da sizlere göstereceğim. Ama öncelikle şu bardakları dizeceğim yeri sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, bence güzel olacak. Hadi bakalım deneyeceğiz. Geçen videoda burayı size göstermiştim. Ee, dolap çok da büyük değil. Burası kahve alanım benim. Kahve yaptığım bir alan. Şurada da ufak bir lavabo falan var. Şimdi şuraya şöyle bardakları dizmek istiyorum ve bunun için şöyle bir yapboz dolap almıştım arkadaşlar. Aslında bu duvara asılıyor. Ben de şöyle yapboz gibi olduğu için yan yana üst üste dizip bir deneyeceğim. Şöyle süslü püslü bardaklarım var. Bir deneyeceğim nasıl olacak diye arkadaşlar. Daha sonra size göstereceğim. Önce şu dolabı yerleştirmem lazım. Şimdi şöyle yerleştirdim. Hoş görünüyor ama bir deneyeceğim. Belki şunu şöyle köşeye koyabilirim. Ee, şunda kararsızım. Şunlar şöyle hafif boşlukta kalıyor. Acaba diyorum altlıklarını koymasam mı? Şöyle sadece bardaklarımı oturtsam daha mı hoş olur diye düşünüyorum. Bir de daha sağlam olur diye düşünüyorum. Evet, altlık olmadan daha iyi olacak gibi. Beni korkutuyor çünkü. Şöyle, evet, daha sağlam görünüyor. Böyle bütün bardaklarımı dizmem gerekiyor. Şöyle.
Ay şu çok hoşmuş. Altlıkları da köşeye bir yere koyabiliriz. Şunları şöyle yerlerini bayağı değiştiririz. Şöyle çok hoş olacaklar. Bu da Türkiye'den bir arkadaşım getirmişti. Çok beğeniyorum bunu. Bununla kahve içmeye bayılıyorum. Şöyle birkaç tane daha dizelim. Evet, son hali de şöyle. Ben çok beğendim. Çok güzel göründü gözüme. Daha sonra belki değiştiririm ama şu an böyle bırakacağım. Daha bir sürü malzemem var. Çaydanlık koleksiyonum var. Onları da çıkaracağım. Bir göz atacağım neler varmış elimde diye. Ama şu bardakların güzelliğine bakar mısınız? Şöyle durmaları çok hoşuma gidiyor. Gözümün önünde olmalarını seviyorum. Bunlar da Türkiye'den yine hediye gelmişti bana. Türk kahvesi için. Çok güzeller gerçekten. Şöyle rengarenk. Çok hoş. Bunları da yine bir e, sonbahar sonu satın almıştım. Kabak şeklinde Türk kahvesi içebilmek için ya da espresso için. Çok tatlılar. Bunları da çok beğeniyorum. Böyle gözümün önünde olmalarını istiyorum. Bunlar da şöyle Çin çayı içebilmek için, çayları tüketmek için küçük küçük böyle aldığım e, bardaklar. Çok hoşuma gidiyor. Bunların bir de çaydanlığı var. Daha sonra göstereceğim sizlere. Evet, geldik en zor kısma. Şöyle gördüğünüz gibi darma duman burası. Ee, daha önceden kurduğum bir düzenim vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz taşındım ve taşındıktan sonra yine çok yoğunlaştım. Ve yoğun olduğum için diğer malzemeleri çıkaramadım. Böyle karman çorban ne varsa dizdim gözümün önünden çıksınlar diye. Bardakları şuradan kaldırdık şu anda. Burayı da bir düzene sokacağım. Çok video çekemeyeceğim. Sona doğru göstereceğim sizlere. Hadi başlayalım. Elimde birçok malzeme var. Neyi nereye koyacağımı hiç bilmiyorum. Burayı düzeltip temizledikten sonra yerleştireceğim. Ee, gözüme güzel görünen şekilde. Bir Başak Burcu olarak her şeyin böyle tek tek durmasını seviyorum. Bu nedenle hadi başlayalım. Bir düzene sokalım burayı. Darma duman çünkü. Evet ve sonunda iki saatlik iki saat dolapta bekledikten sonra keseceğiz. Hadi Gizem kes bakalım. Nasıl olacak? Oo, çok güzel görünüyor. İtalyan usulü oldu Gizem. <laughs> Şuraya da bir tane. Bir de tadı güzelse çok mutluyuz. Aman Allah'ım. Şu güzelliğe bakar mısınız? Evet. Şimdi tadına bakacağız. Kıvamı çok güzel görünüyor.
Hmm. Gizem inanılmaz olmuş. Hazır satın aldığımızda bin basar bu. Tarifi aşağıya yazacağım. <laughs>
Ben vlogumda paylaşacağım birazdan.
Tamam.
Fotoğrafları da bana.
Hmm. Ben bundan üç kalıp yerim. Kesinlikle. Allah'ım dayanamıyorum. Bir kalıp daha yiyeceğim.
He? Yani seni tutmaz diyeyim yani.
Şimdi bunları size göstermek istiyorum. Tatlımızı da yedik. Şimdi iş zamanı. Arkamdaki rafları temizledim arkadaşlar. Böyle bazı videolarda arka planda görüyorsunuz burayı. Ama elimde kolilerin içinde bir sürü biblo vardı. Ve onları buraya dekore etmek istiyorum. Böyle güzel bir dizayn yapmak istiyorum arka tarafa. Bazen videoda görünüyor çünkü. Ee, şöyle şeyler almıştım. Mesela bunlar çok güzel. Bunların arasına kitap koyuyorsunuz. Böyle kitapların durmasını da sağlıyor. Bunları çok çok beğenerek satın almıştım. Bunları kullanacağım. Yine beyaz. Beyazı çok seviyorum. Ve gördüğünüz gibi arkamdaki raflık siyah olduğu için beyaz ne koyarsanız çok şık duruyor. Şöyle iki parça bir şey daha almıştım. Bunları çok çok beğenerek satın almıştım. Yine kolinin içinden çıktılar. Bunları da kullanacağım. Bunlar çok ağır değil ama bunlara böyle kitap falan yaslayamıyorsunuz. Bunlar sadece şöyle arka arkaya duracak. Bir de bir ara çok beğenerek şunları almıştım. Bunlar böyle çift olarak satılıyordu. Şöyle mumluk. İçlerine mumu ben kendim yaptım. Daha önce bunları kullandım. Mum bitti. Daha sonra ben e, mum yapıyordum kendimce evde. Sevdiğim kokuları karıştırarak içlerine doldurmuştum ben. Mumluk olarak kullanıyorum halen ama bunları hiç yakmamışım. Halen yeniler. Bunlar çok şık. Gerçekten bayıla bayıla satın almıştım. Bunları da şöyle koymayı planlıyorum. Arka tarafı düzenledikten sonra yaklaşık bir yarım saat sonra yine size göstereceğim. Şimdi birikmiş o kadar çok malzeme var ki şunları da geçen sene yine çok güzel bir indirimden satın almıştım. Şunların tatlılığına bakar mısınız? Ay çok hoşlar. Bunları şöyle oturtabiliyorsunuz. Ayakları sarkıyor. Çok tatlılar gerçekten. Mutfak tarafına daha çok yakışırlar diye düşünüyorum. Çünkü mutfak dolabı mavi olduğu için bunların içinde de kırmızılar var. Çok hoş olur diye planlıyorum. Eğer bir yere uyduramazsam tekrar kolilerin içine kaldıracağım. Şimdi şöyle son halini size göstermek istiyorum. Aşağısı biraz dağınık. Alkol, e, kokteyl yapmak için kullandığım malzemeleri şuraya biriktirdim. Daha sonra onların çaresine bakacağım. E, fazlalık olan şeyleri de şurada dolabın içine yerleştirdim. Kitaplığı düzenledim, temizledim. Bu son hali arkadaşlar. E, biraz daha uzaktan bakacağım.
Eğer hoşuma gitmeyen bir şey varsa değiştireceğim. Ama şu an böyle bırakacağım. Saat bayağı geç oldu. Saat geç olmasına rağmen şu hale bakar mısınız? Çiçekleri düzenleyeyim dedim. E, toprakları biraz bitik durumda. Onları biraz değiştirdim. İyice sulamak istedim. Sulamak, suladıktan sonra da bayağı su aktı. Onları oraya bıraktım. Böyle sularını değiştirip topraklarını biraz yeniledim. Bunlar yarına kadar burada kalacak. Biraz hava alsınlar böyle istiyorum. Dinlensinler iyice. Daha sonra bunları yerlerine yerleştireceğim ama şu an tezgah darma duman. Zaten şurasını çok beğendim. Böyle bırakmayı düşünüyorum. Ee, biraz daha düzenleyeceğim. Şuraya belki ek bir şeyler yaparım diye düşünüyorum. Daha bardak var elimde çünkü. Çok yoruldum. Saat de geç oldu arkadaşlar. Uyumam lazım. Yarın işe gideceğim. Videoyu burada sonlandıracağım. Daha güzel bir videoyla geleceğim haftaya karşınıza. Aklımda çok güzel şeyler var. Umarım bunu beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.